Biz bugün Tegabün Suresi 16. ayet. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. O halde gücünüzün yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Dinleyin, itaat edin, kendi iyiliğiniz için harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Sadakallahu lazim. Şüphesiz ki Allah en doğruyu söyledi. Hocam ne demek nefsinin cimriliği? Dört kez geçmiyor Peygamber ismi. İyi, iyi iş yap yani. Sallama. <laughs> Ne demek hocam?
Hepsini mi konuşayım?
Hepsini konuşalım da ben oradan girdim. Kim nefsinin cimriliğinden korunsun? Ne demek nefsi cimriliği? Orayı da açıklayarak giderseniz sevinirim. Zor mu oldu?
Ve men yuka şuhha nefsi. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa, bu varlık benimdir demezse, benim üzerimdeki bütün nimetler Allah'ın bir lütfudur derse, o zaman nefsinin cimriliğinden korunmuş demektir. O zaman Allah'ın verdiği ömürden de Allah için harcar, takva öyle olacak. Allah'ın verdiği altın gümüşten de Allah için harcar. Allah'ın verdiği bilgiyi de Allah için harcar. Ama kazancım alın teri, bilek zoru. Bu bilgiyi ben elde ettim. Bu güce ben ulaştım. Her şey benimdir. Bende kimsenin hakkı yoktur derse, o zaman hayatı kendi adına yaşar ve kendisini tanrılaştırır ve sonunda felaket olur.
Eyvallah. Ayet o halde diyor, gücünüzün yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının.
Diyor ki Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Fettekullah. Sakınınız diye tercüme almışsınız. Bunun çok anlamları var. Ben bir tanesinin üzerinde durayım. Takva, hayatı Allah adına yaşamaktır. Fettekullah, hayatınızı Allah adına yaşayın. Onun haramını haram, yasağını yasak, helalını helal, emrini emir kabul edin. Yaşadığınız hayatta Allah'tan başka kimsenin yetkisi olmasın. Kimsenin sözü olmasın. Sözlerin Allah adına olsun. Eylemlerin Allah adına olsun. Kavgan, savaşın, barışın Allah adına olsun. Yani samimiyetle Müslüman ol. Bir Müslümana sorarlar, takva sahibi Müslüman kimdir diye, o da der ki men kâle kâle lillah ve men amile amile lillah.
Kim söylediği sözü Allah için söylerse, Allah'ın sözüne uygun ve Allah'ın rızası için söylerse, kim de yaşadığı bir hayatı, eylemi, amelleri Allah için gerçekleştirirse o müttakidir, yani Müslümandır. Bu takva, İslam, iman hepsi beraber. Allahu Teala fazla yük yüklemiyor bize. Mestata'tum, gücünüz yettiğince. Yani benim istediğim gibi olun derse, hani diyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, beni Hud suresi ve kardeşleri ihtiyarlattı. Oradaki hangi ayet? Festakim kema ümirte. Emrolunduğun şekilde dosdoğru ol. Bunu nasıl yapsın? Hadi Muhammed Aleyhisselam yaptı, biz nasıl yapalım? Allahu Teala burada bize lütfediyor. Mestata'tum. Gücünüz nispetinde samimi olun, Müslüman olun, hayatı Allah için yaşayın. Vesma'u. Allah'ı ve Resulünü dinleyin. Bizim Müslümanca yaşamamızın yolu kulaklarımızın, gözümüzün, kalbimizin Allah'a açık olmasıyla mümkündür. Eğer biz Allah'tan ve Resulünden bilgi almazsak, Allah ve Resulünü dinlemezsek, o zaman hayatımız başkalarının adına olur. Allah ve Resulünü dinleyelim ki, onlar ne diyor bilelim ki hayatımız onlar adına olsun. Sonra ve ati'u, itaat edin. Allah ve Resulünü dinlemek nasıl? Yani biz Allah'la nasıl konuşuruz? Biz Muhammed Aleyhisselam'la nasıl konuşuruz demeyeceğiz. Allah'la konuşmak Kur'an okumaktır. Resulü dinlemek onun sözlerini dinlemektir, okumaktır. Ve bu da bugün bütün insanlar için açık bir kapıdır. Herkes istediği an Allah'tan bir ayete, bir sureye ve bir Kur'an'a ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir sünnete, bir yaşantıya, bir söze ulaşabilir. Dolayısıyla Allah bu kadar lütfuyla beraber işte ben size sesleniyorum. Resulüm pratik İslam'ı yaşıyor. Dinleyin, itaat edin ve bir de bizden istiyor ki ve enfiku hayran li enfusikum. Kendiniz için harcarsanız bu hayır olur. Ya da harcamalarınızı benim adıma yapacaksınız ama bunun faydası size. İnfak Allah'ın verdiği ömürden, Allah'ın verdiği bilgiden, Allah'ın verdiği mal ve mülkten Allah rızasını kazanmak, Müslüman kalmak ve insanlar Müslüman olsun diye harcamaktır. İnfak, Allah'ın verdiği bütün nimetlerden ömür, bilgi, beceri, altın, gümüş, servet, bunları Allah adına, Allah için harcayıp Müslüman kalma hedefimiz olsun ve karşı tarafta da hedefimiz onlardan Müslüman olsun diye harcarsak o zaman bu hayırlı olur, bereketli olur.
Ve bu harcamayı yaparken ben kazandım demeyeceğiz. Ömür Allah'ın lütfudur. Bu geceyi Rabbim lütfetmese kim verebilir? Bu konuşmayı vermezse kim konuşturabilir? Bu görmeyi, bu işitmeyi, bu serveti, bu altını, gümüşü Allah vermeseydi kim verebilir diyerek Allah adına cömert olun diyor Rabbim. Eğer cömert olursanız felaha erenlerden olursunuz. Dünyanız da güzel, ahiretiniz de cennet olur diyor Rabbimiz Teala.
Allah razı olsun hocam. Amin. Çok teşekkür ederiz.